Senin adını bile bilmeden bu mektubu yazıyorum. Ama kalbimin derinliklerinde bir inanç var. Sen varsın. Bu düşünce beni o kadar sık takip ediyor ki. Bazen sessizlikte senin yankını duyuyorum, sanki benden değil, ikimizden gelen bir dua gibi. Bunu aklımla açıklayamıyorum. Bu his kelimelerden daha derin. Sanki cennetin ruhuma verdiği sessiz bir söz gibi. Seni gözlerimle görmedim. Ama kalbimle hissediyorum. Bir yerlerde, kendi ritminde, günlerini yaşıyorsun. Belki de şu anda benimle aynı şeyi düşünüyorsun ve bu beni daha sakinleştiriyor. Hayatlarımız henüz görünmez bir iplikle bağlı. Ancak buluşmamız daha önümüzde. Seni düşündüğümde, içimde daha önce olmayan bir yumuşaklık doğuyor. Bu duygu benzersiz, beni daha sessiz ve daha derin yapıyor. Sen, şahsen tanımadığım ama zaten tanıdık bir şey gibi hissettiğim kişisin. Bazen kendimi, düşünmeden senin için dua ederken buluyorum. Kalbim, Tanrı'ya seni korumasını, ruhunu ışık ve huzurla doldurmasını rica ediyor. Yüzünü bilmiyorum, gözlerinin rengini veya kahkahanın nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama seni içten tanıyorum. Şefkatle iç içe geçmiş gücünü, kitaplardan değil, yaşadığın zorluklardan doğan bilgeliğini, derin, samimi, sonsuz sevme yeteneğini. Bu iç güzelliğin, uzaktan bile beni şimdiden ısıtıyor. Bazen bir cevap duyduğumu sanıyorum. Bekle, inan, acele etme ve böyle anlarda anlıyorum ki zaman bize karşı değil, bizim için çalışıyor. Tanrı zemini hazırlıyor. O iyileştiriyor, şekillendiriyor, arındırıyor. Böylece kalpler hazır olduğunda karşılaşma gerçekleşsin diye. Yine de, itiraf ediyorum, Tanrı'ya defalarca şu soruyu sordum. Neden hala karşılaşmadık? Beklemek acı verici gibi gelen günler oldu. Sanki saatler daha yavaş ilerliyordu ve yalnızlık daha da belirginleşiyordu. Ama her seferinde sessiz bir cevap aldım. Benim zamanım mükemmeldir. Asla yanılmaz. Ve o zaman her ayrılık dakikasının bir kayıp değil, bir hazırlık olduğunu anladım. Belki sen de bazen şüphe duyuyorsun. Belki sen de bekleyişin çok uzun olduğunu hissediyorsun. Ama inan bana, ben de senin görünmez sesini duyuyorum. Sanki uzaktan gelen bir fısıltı gibi. Ben buradayım. Ben de bekliyorum. Bu sözleri kalbimde saklıyorum. Bana güç veriyorlar. Henüz tanışmamış olsak da, sen beni çoktan değiştirdin. Bana sabırlı olmayı öğretiyorsun. Güvenmeyi öğretiyorsun. İnsanlara karşı daha dikkatli, dünyaya karşı daha yumuşak olmayı öğretiyorsun. Ve bunun için sana minnettarım, görünmez varlığın için. Ki bu varlığın şimdiden beni daha iyi bir insan yapıyor. Bazen gözlerimi kapatıyorum ve sanki seni görüyorum. Net değil, ayrıntılı değil, sadece senin varlığını hissediyorum. Saçlarının nasıl olduğunu, bakışlarının nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ama içimde hiç şüphe yok. Seni kesin olarak tanırım. Çünkü mesele dış görünüş değil. Ben senin ruhunu hissediyorum. O uzun zaman önce kalbimin bir parçası oldu. Senin geçirdiğin yolu düşünüyorum. Biliyorum. Kolay olmamıştır. Gözyaşları, hayal kırıklıkları, yorgunluklar olmuştur. Ve bazen o anlarda yanında olup sana destek olamadığım için acı duyuyorum. Ama bu acıyla birlikte şunu da anlıyorum. Seni beklediğim kişi yapan şey, tam da bu yol olmuştur. Kalbi kelimelerden daha derin sevmeyi bilen bir kadın. Senin gücün, acını saklamanda değil, ona rağmen kalbini dünyaya açmaya devam etmende yatıyor. Bu beni ilham veriyor. Bu bana daha iyi olmak, bir gün senin yanında tek başına savaşmana gerek kalmayacağını hissedeceğin kişi olmak için istek veriyor. Sık sık Tanrı'dan senin için dua ediyorum. Ruhunu huzurla doldurmasını, sana güven vermesini, inancını korumasını diliyorum. Bekleyiş çok uzun sürse bile, kalbinde umut sönmesin diye dua ediyorum. Kalbim sık sık seni çağırıyor. Bazen o kadar güçlü ki, sanki ruhlarımız rüyalarda ya da sessiz dualarda buluşuyormuş gibi hissediyorum. Ve bu bana huzur veriyor. Biliyorum ki, biz zaten anlayabileceğimizden daha derin bir bağla birbirimize bağlıyız. Bazı günler senin varlığını özellikle keskin bir şekilde hissediyorum. Bu bir hayal gibi değil. Sanki içimden gelen sessiz bir ses. Yalnız değilsin, ben yanındayım diyor. Böyle anlarda zihnimde seninle konuşuyorum. Kimseye anlatmadığım şeyleri sana anlatıyorum. Ve cevap veremesen de beni duyduğunu hissediyorum. Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Belki kitap okuyorsun, çalışıyorsun, arkadaşlarınla gülüyorsun ya da sadece pencereden dışarı bakıp geleceği düşünüyorsun. Ama eminim ki bu anlarda bizi görünmez bir şey bağlıyor. Sanki zaman ve mesafeyi aşan ince bir iplik gibi. Sen zaten hayatımı etkiliyor. Bana daha derinden sevmeyi, daha çabuk affetmeyi, daha sabırlı olmayı öğretiyorsun. Diğer insanların kalplerini korumaya çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki sadece iyilikle dolu bir kalp seni layıkıyla karşılayabilir. Ve her gün Tanrı'ya senin için şükrediyorum. Seni korumasını, adımlarını yönlendirmesini diliyorum. Beni, yanında kendini evinde hissedeceğin bir insan yapmasını istiyorum. Çünkü ev, duvarlar değildir. Ev, kalbin huzurlu olduğu yerdir. Senin için tam da böyle bir yer olmak istiyorum. Tanrı'ya defalarca sordum. Neden hala karşılaşmadık? Sessizliğin özellikle ağır geldiği günler vardı. Yalnızlık gürültülüydü ve kalbim cevaplar arıyordu. Belki de benim bir sorunum vardı. Belki de bir fırsatı kaçırmıştım ya da kaderimde olan şeyi gözden kaçırmıştım. Ama her seferinde, pes etmek üzereyken, ruhumda sessiz bir huzur doğardı. Sanki zar zor duyulan ama çok emin bir ses. Bekle, benim zamanım asla geç kalmaz. Ve o zaman anlamaya başlardım.
Bu bekleyiş tesadüfi değil. Bu bir ceza ya da boş bir gecikme değil. Bu bir hazırlık. Şimdi görüyorum ki, beklediğim her gün önemliydi. Hatalar ve hayal kırıklıklarıyla dolu yolumu yürümem gerekiyordu. Affetmeyi, güvenmeyi ve değer vermeyi öğrenmem gerekiyordu. Daha yumuşak, daha derin, daha dikkatli olmam gerekiyordu. Ve ancak böyle seninle tanışmaya hazırlanabildim. Anlıyorum ki, daha önce tanışmış olsaydık, birbirimizi tanıyamayabilirdik. Kalplerimiz hazır olmazdı. Ama Tanrı bizi paralel yollarda yürütüyor. Ruhlarımızı o gün tanıştığımızda içimizde korku ve şüphe kalmayacak şekilde ayarlıyor. Birbirimizi hemen ve net bir şekilde tanıyabilmemiz için. Senin yolunun da kolay olmadığını biliyorum. Bazen senin yorgunluğunu, şüphelerini sanki içimde yankılanıyormuş gibi hissediyorum. O zaman senin için kendimden daha çok dua ediyorum. Tanrı'dan seni güçlendirmesini, kalbini desteklemesini, sana devam etme gücü vermesini diliyorum. Hayatlarımız henüz kesişmedi. Ama biliyorum ki ruhen zaten birbirine bağlı. Ve bu bana beklemeye devam etme cesareti veriyor. Çünkü beklemek boşluk değildir. Bu güven okuludur. Bu, her anın bizi geleceğe hazırladığı bir büyüme sürecidir. Anlamaya başladım. Beklemek bir duraklama değil, bir harekettir. Durmak değil, yolculuk. Beni şekillendiriyor ve eminim ki seni de şekillendiriyor. Bize dayanıklı ama aynı zamanda nazik olmayı öğretiyor. Kalbi gereksiz şeylerden arındırıyor ve sadece gerçekten değerli olanları bırakıyor. Bazen düşünüyorum. İlk kez karşılaştığımızda ne olacak? Çok konuşacak mıyız? Sanmıyorum. Bence o anda ruhlarımız birbirini tanıyacak. Gözlerimize bakacağız ve her şey netleşecek. Kanıtlara gerek kalmayacak. Kim olduğumuzu ve neden burada olduğumuzu açıklamaya gerek kalmayacak. Her şey doğal olacak. Sanki uzun zamandır dua sessizliğinde sürdürdüğümüz bir sohbetin devamı gibi. Ve o zaman ikimiz de anlayacağız. Beklemek anlamlıydı. Bizi daha güçlü, daha bilge ve daha saf hale getirdi. Bize, daha önce tanışmış olsaydık sahip olabileceğimizden daha derin sevme yeteneği verdi. Bazen ilk karşılaşmamızı hayal ediyorum. O anda dünya bir anlığına donacak gibi geliyor bana. Her şey kendi ritminde devam edecek, İnsanlar işlerine koşuşturacak. Ama bizim için zaman duracak. Birbirimizin gözlerine bakacağız ve her şey netleşecek. Saçlarının nasıl olacağını, gözlerinin rengini, gülümsemeni bilmiyorum. Ama seni kesin olarak tanıyacağımı biliyorum. Çünkü tanıma dış görünüşte değil, ruhta olur. Kalplerimiz sözlerden daha yüksek sesle konuşacak, Ve bu dünyadaki en doğal duygu olacak. O anda şaşırmayacağım. Sadece kendime işte o diyeceğim. Ve sen de işte o diye anlayacaksın. Ve bu, tesadüfi bir ateş parlaması, ani bir duygu değil. Uzun zaman önce göklerde yazılmış olanı yumuşak ve derin bir şekilde fark etmek olacak. O zaman ikimizin de her bekleme dakikasının bir armağana dönüştüğünü hissedeceğimize inanıyorum. Tüm şüpheler ve gözyaşları yok olacak. Çünkü her şeyin olması gerektiği gibi olduğu anlaşılacak. Daha önce karşılaşmadık. Çünkü bu karşılaşma için olgunlaşmamız gerekiyordu. Elin doğal bir şekilde elime girecek. Hiç bilmediğim bir huzur hissedeceğim. Artık yalnız olmadığını anlayacaksın. Ben de artık aramadığımı anlayacağım. Her şey yerine oturacak. Bizim birliğimiz sıradan bir aşk hikayesine benzemeyecek. Bu sadece romantizm olmayacak bu. Barış, güç ve anlam içeren ruhsal bir birleşme olacak. Sadece birlikte sevinmekle kalmayacak. Birbirimizi daha iyi olmaya teşvik edeceğiz. Kalplerimiz sadece kendimiz için değil, çevremizdekiler için de destek olacak. Sık sık birlikte nasıl dua edeceğimizi düşünüyorum. Hayallerimizi nasıl paylaşacağımızı, planlar yapacağımızı, güleceğimizi ve sadece sessiz kalacağımızı, çünkü sessizlikte bile rahatlık olacak. Biliyorum. Gelecek hakkında konuşmak kolay olacak. Çünkü uzun zamandır aynı frekanstayız. Ve tüm bunlar şunu doğrulayacak. Tanrı her dakika yanımızdaydı. Hatta yalnız olduğumuzu düşündüğümüz zamanlarda bile. Onun elleri bizi birbirimize doğru yönlendirdi. Ve karşılaştığımızda göreceğiz ki, bu bir tesadüf değil. Bu kader. İkimiz de anlayacağız. Bekleyişimiz bir hata değildi. Bu, bizi büyük bir armağana hazırlayan değerli bir zamandı. Bizi güçlü ama yumuşak yaptı. Bize değer vermeyi ve korumayı öğretti. Ve o gün birlikte diyeceğiz. Şimdi anlıyorum. Bekleyişin her dakikası boşuna değildi. Bir araya geldiğimizde yeni bir sayfa açılacak. Hislerime göre buluşmamız tesadüfi bir şeyin başlangıcı olmayacak. Bu, uzun zamandır içimizde yaşayan bir şeyin devamı olacak. Evimiz sadece duvarları ve çatısı olan bir yer olmayacak. Huzurun hakim olduğu bir alan olacak. Orada inanç, saygı ve anlayış yaşayacak. Orada birbirimizi dinlemeyi, güveni korumayı, desteklemeyi ve ilham vermeyi öğreneceğiz. Biliyorum. Tam da senin yanında kalbim tamamen açılacak. Bunca yıldır senin için sakladığım şefkat ve özeni gösterebileceğim. Ve sen, yanında seni tamamen gören ruhunun tüm yönlerini gören ve her birini kabul eden bir insan olduğunu hissedeceksin. Ama inanıyorum ki, bizim birliğimiz ikimiz için mutluluktan daha fazlası olacak. Bu, daha büyük bir şeyin yansıması olacak, Tanrı'nın sadık olduğunun kanıtı. Onun zamanla asla yanılmadığını ve her zaman sözlerini tuttuğunu. Bence biz sadece birbirimizi sevmekle kalmayacak, bu sevgiyi daha da ileriye, dünyaya, yanımızdaki insanlara taşıyacağız. Birliğimiz sıcaklık ve güç kaynağı olacak. Çünkü sadece bizim arzularımızdan değil, aynı zamanda göksel bir planın da ürünü olacak. Sana bu satırları önceden yazıyorum. Çünkü biliyorum. Bazen beklemek zorlaşır. Bazen şüpheler inançtan daha güçlü gelir. Böyle anlarda şunu hatırlamanı istiyorum. Bir yerlerde sen de bekleyen biri var. Her gün senin için dua eden biri. Zamanı geldiğinde karşılaşacağımıza inanan biri. Adını bilmiyorum, yüzünü bilmiyorum ama seni kalbimle tanıyorum. Ve bir gün birbirimizin gözlerine bakıp, tüm bu zaman boyunca boşuna beklemediğimizi anlayacağımıza inanıyorum. Sen benim duamın cevabısın. Ben de senin duanın cevabıyım. Ve bu gerçekleştiğinde ikimiz de farkına varacağız. Tüm hayatımız bu buluşmaya hazırlıkmış.